Merhaba, ismim Ahmet Yasin Şenay. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik 3. sınıf öğrencisiyim.
Ben Feyza Nur Çakmak, 22 yaşındayım. Beslenme ve Diyetetik 3. sınıf öğrencisiyim.
Ben Merve Erdoğan. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde okuyorum.
Ben Harun, Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde Beslenme ve Diyetetik bölümünde okuyorum. 3. sınıfım.
Merhabalar, ben Yusuf Arslan. Hemşirelik 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda fakülte temsilcisiyim.
Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ni tercih etmemin nedeni öncelikle zaten diyetisyenlik bölümünü istiyordum. O yüzden burayı seçmek benim için hem gel git konusunda hem eve uzaklık konusunda çok rahat oldu. Hem de buranın eğitimi hakkında olumlu şeyler duydum. O yüzden burayı tercih etmek istedim.
Şöyle, puanımın yettiği bölümlerden birinin hemşirelik olduğunu fark edince birçok üniversitenin akademik kadrosunu araştırdım ve en beğendiğimiz ailecek Burdur'undu. O yüzden de Burdur'u tercih ettik.
Ben kendi akademik programım hakkında ayrıntılı konuşayım, daha sağlıklı olması için. Yani bizim kendi bölümümüz olarak söylüyorum, beslenme ve diyetetik bölümü olarak. Akademik programı ben gayet yeterli buluyorum. Gerek seçmeli derslerimizin çeşitliliği ve yani cazip isimli derslerle diyeyim. <laughs> Gayet güzel derslerimizle çok memnunuz biz akademik programımızdan. Hocalarımız da keza çok ilgililer bu konuda ve her türlü eğitimi eksiksiz aldığımızdan emin olmak için çok çabalıyorlar.
Hocalarımız genel olarak zaten hani Gazi gibi üniversiteden çıkma profesör hocalarımız olduğu için beslenme ve diyetetik bölümü üzerinde güzel eğitimler bize katarak ilerideki bir meslek hayatımızda daha güzel hani bilgiler sağlamamız için, doğru bilgiler için bize yardımcı oluyorlar.
Geçtiğimiz haftalarda bir şenliğimiz vardı, bahar şenliğimiz ve gayet keyifliydi. Çok topluluğumuz varmış. Bunları tanıma fırsatı oldu benim için de. Başka şöyle söyleyeyim. Mesela benim arkadaşım KÜSAT topluluğunda. Hani ben KÜSAT'ı daha önce duymadım. Mesela onun ne yaptığını öğrenmiş oldum. Biz hemşireler topluluğu olarak çok keyifli bir stand hazırladık. Normalde hemşireler çok sıkıcı duruyor dışarıdan. Ama kağıtlara renkli renkli şekiller çizdik, hastalıkları çizdik. Oradan insanlar hastalık falan çekti. Çok keyifli oldu yani. Birbirimizi tanıma fırsatımız oldu topluluklar sayesinde.
Şöyle aslında geçen dönemlerde, geçen senelerde daha doğrusu çok fazla etkinlik yapılamadı bu korona ve pandemi dolayısıyla. Ancak bu sene MAKÜFEST'te çok harika bir etkinlik yaptık. Ondan sonra biz kendi bölümümüz adına hemşirelik haftası ile ilgili etkinliklerimiz oldu.
Şöyle ki burada aldığımız eğitim gerçekten ama gerçekten hem çok sıkı hem de çok tecrübeye de hani herhangi bir teorikten daha çok uygulama eğitimleri çok fazla olduğu için ileride saha eğitimindeyken çok daha rahat edebileceğimi düşünüyorum. Çünkü sonuç olarak biz bu mesleği sağlık bölümü olduğu için bu mesleği teorikte belli bir kısmını öğrenebiliriz sadece. Bizim için önemli olan sahada öğreneceğimiz kısım, yani uygulama kısmı. Bu açıdan da üniversitemizin bize sunduğu uygulama alanları gerçekten eğitimi çok olumlu etkilediğini düşünüyorum. Uygulama yönünden hiçbir eksiğimizin kalmadığını düşünüyorum ve gerçekten ileride yapacağımız mesleği çok olumlu etkilediğini düşünüyorum.
Daha önce bu üniversitede okuyan bir arkadaşım şöyle söylemişti. Şu an kendisi atandı. Denizli Devlet Hastanesi'nde çalışıyor. Ve çalıştığımda çok fark görmedim. Hani üniversiteden bir boşluğa düşmedim. Hani aldığım eğitim yeterli geldi bana. Atandığım zaman bir eksiklik hissedeceğimi düşünmüyorum. Çünkü yeterli pratik ve teorikte yeterli eğitim aldığımı düşünüyorum.
Bu okulun hocalarımız sayesinde ilerideki kariyerime çok daha katkılı olacağını düşünüyorum. Mesela örnek vermek gerekirse bizim çocuk hastalıkları dersimiz var. Bu alanda hocalarımla sohbet ederek bu alanın daha nasıl olduğunu, çeşitlilik nasıl kazandığını, gerek gelebilecek danışan şekilleriyle bize anlatarak tercihlerimizin daha doğru, daha sağlıklı gerçekleşmesini sağlıyorlar.